Merhabalar, bugün bir iddiayı ele alacağız. Öncelikle şunu belirteyim ki önceki Hazreti Muhammed ile ilgili olan videomun altına arkamdaki Atatürk resmi ile ilgili ileri geri konuşan birileri dadanmıştı ki yorumlara tekrar baktığımda bunları göremiyorum. Silmişler demek ki. Ee, şunu belirteyim, eğer Kemal Paşa'dan rahatsız olan varsa defolup gidebilir. Hani onlara tavsiyem bu yönde olacaktır. Ee, konumuza geçmek gerekirse iddia şu yöndedir. O ele alacağımız iddia. Peygamber Hazreti Ayşe ile olan evliliğinde Ayşe çok küçük yaşlıdır. Öyle ki altı dokuz yaşındadır. Dolayısıyla peygamber bir çocukla evlenmiştir. Dolayısıyla peygamber pedofildir vesaire vesaire. Tabii ilk önce bu iddianın kaynaklarını ve iddiayı ortaya atanlara bir bakmak lazım. İddiayı genelde ortaya atanlar e, böyle İslam'ın e, çürük bir din olduğunu, yanlış bir din olduğunu, gerçek bir din olmadığını kanıtlamak için, onun peygamberine saldırmak için bu iddiayı ortaya atarlar ve burada da kendilerine kaynak bulurlar. E, o kaynağın da tabii metodolojiyi bilmedikleri için kaynağı da böyle bir altın bulmuş gibi, bir define bulmuş gibi sarılırlar. Oysa ki bu iddiayı ortaya atmak bir cehaletin ürünüdür. Başka hiçbir şeyin değil. İşin ilginç yanı ise bu rezalet iddiaların ortaya atılmasına Müslümanlar sebep oluyor. Hadislere sonsuz bir şekilde güven duyup ona göre din şekillendirmeye çalışan sarıklı tayfa tabiri caizse bu dine gördüğünüz gibi Ebu Cehil'den daha fazla zarar veriyorlar. İşte sizin din dediğiniz bu kaynaklarda İbn İshak'ta geçen bir rivayet bize Ayşe'nin evlendiği, peygamberle evlendiği sırada altı yaşında nikahlandığı, nişanlandığı altı yaşında, dokuz yaşında da peygamberle evlendiği söylenir. İşte sizin din dediğiniz kaynaklarda bunlar yazıyor. Önce şurada bir anlaşalım ki hadislerden din devşirmeye çalışanlar hiç kıvırmasın, hiç kızmasın, yağma yok. Çünkü işte sizin din dediğiniz kaynaklar bize bunu söylüyor. Bunu dile getirip peygambere saldırmaya çalışanlar da, yani on, bunu, bunu dile getirip sürekli olarak bu iddiayla peygambere hücum edenlere de hiç ama hiç kızma hakkınız yok. Bu zaten sizin eseriniz, zaten sizin din diye savunduğunuz kaynaklar işte bunlar da, bu ne ki daha ne rezaletler var bu kaynaklarda. Seçim sizin. Bununla gurur da duyabilirsiniz. Sonuçta peygambere herkesten fazla hakaret içeren bu iddiaları hadis diye, peygamberin yaptığı şeyler sünnet diye yutturmaya çalışıyorlar yüzyıllardan beri.
Neyse, konuya geçecek olursak öncelikle İbn İshak dediğiniz kişi peygamberin ölümünden yaklaşık yani yüz elli yıl sonra bu rivayetleri naklediyor bize. Yani kendisi onun yaşadığına dahi şahit olmamışken ondan önceki iki nesil, belki de üç nesil peygamberle oturup kalkmamış bile. Metodolojik olarak baktığımızda böylesine birkaç kuşaktan aktarılan bilgiler, hem de sözel olarak aktarılmışlar yani. Hiç ama hiç sağlıklı değiller bir kere. Yani buna sağlıklı diyen kişi tarih, metodoloji falan hiçbir şey bilmiyordur. Bunlarla hiç de öyle din falan da düzemezsiniz. Ya ikincisi, ikinci meseleye gelecek olursak akıl var, mantık var. Ya bunun için biyoloji bilmeye bile gerek yok. Temel mantık bize yeterli. Hiç elli yaşındaki peygamber evlendiğinde Ayşe ile elli, elli küsür yaşındaydı. Küsüratı vardır, onu bilemem. elli küsür yaşındaki bir adamla dokuz yaşındaki bir kız çocuğu nasıl evlenebilirler? Yani bunu sizin aklınız alıyor mu? <laughs> dokuz yaşındaki bir kızla elli yaşındaki bir adam nasıl evlenir? Nasıl olacak yani? Siz içinizdeki pislikleri kaynaklardan kendinize arka bulup da böyle bunu din gibi satmaya çalışıyorsunuz ama bunları artık inşallah yemeyecekler. Ee, sonra da işte böyle kıvırmaya çalışıyorsunuz aciz bir şekilde. Gelip de size peygamberiniz sizin çocukla evlendi deyince yok efendim e, kız çocuklarının Arabistan'da işte ergenliğe girdikten sonra yaşları sayılıyormuş. Yok e, sıcak mevsim, sıcak havalarda, sıcak coğrafyalarda, iklimlerde kız çocukları işte daha erken olgunlaşıyor. Bun, bunlar tamamen safsatadır. Rezilce böyle rivayeti kurtarma e, çabalarının aciz birer örneğidir. Bu, bunlar da işte zaten kendi acizliklerini bu şekilde kanıtlamışlar. Yapacak bir şey yok. E, ne oldu o zaman? E, öncelikle şunu belirtelim. Mantıki olarak peygamber dokuz yaşındaki biriyle evlenecek bir insansa diğer eşleriyle neden gayet normal yaşlarda evlenmiş? Hadi diyelim yani diyelim ki hani dokuz yaşında evlenmiş Ayşe ile. E diğer e, madem hani çocuklarda evlenmeyi falan seviyor bu adam. E diğer eşleriyle niye normal yaşlarında evlenmiş? E dokuz yaşındayken evlendiyse Ayşe ile ve etrafındaki kimse bir şey dememişse demek ki bunu yapabilecek bir güce sahipmiş adam. E diğerleriyle de o şekilde evlenebilirdi. Ama öyle bir şey görmüyoruz. E yine aynı şekilde peki kendisinden bir hayli büyük olan Hazreti Hatice ile evliliğine ne diyeceğiz? Yani bunu da bir yere koymak lazım. Ayrıca şöyle bir olay var ki o zamanlar, o zamanın insanları öyle peygambere muhalefet etmez, sesini çıkartmaz insanlar değildi. Bu sebepten peygamber de kendine vahyedilen Kur'an'a ters düşecek bir şey yapamazdı.
Kur'an'da zaten bir evlilik çağından bahsedilir. Nisa dört, beş, altı olması gerekir. Ee, aşağıya açıklama kısmına bırakırım. Der ki yetimleri evlenme çağına gelene kadar deneyin. Onlarda olgunlaşma yani rüşt görürseniz mallarını kendilerine verin. Büyüyüp geri alacaklar diye onları israf ederek tez elden yemeyin der. E işte burada gördüğünüz gibi Kur'an'da bir evlilik çağından bahsediliyor. Ve dikkat ettiyseniz bu e, ergenlik veya buluğ çağı olarak değil, bir evlilik yaşı, bir rüştten bahsediliyor. Yani bir kişinin ergenliğe girmesi de onun rüştünü kanıtladığı anlamına gelmiyor. Ha, yaş olarak bir şey belirtilmemiş. Ama burada dokuz yaşında olamayacağı kesin bu. E, yaş olarak bir şey belirtilmemesinin sebebi ise Kur'an'ı e, dikkatle inceleyenler bilirler ki Kur'an'ın bazı yerlerinde bilinçli suskunluklar vardır. Bu suskunluklar e, Kur'an'da insanın inisiyatifine bırakır bazı meseleleri. Burada da mesela sizin bizim atalarımız, anneannelerimiz, dedelerimiz, ninelerimiz on altı on yedi yaşındayken evlendiğini ve bunun gayet normal karşılandığını biliyoruz. elli yıl önce, yüz yıl önce, hatta günümüzde dahi böyle evliliklerin yapıldığını biliyoruz. E bundan bin dört yüz yıl önce de e, yaşı erken evliliklerin yapılabileceğini biliyoruz. Mesela bundan beş bin yıl sonra, beş yüz yıl sonra da atıyorum yirmi yaşından sonra evliliğin normal olacağını düşünebiliriz. E, bu sebeplerden burada bilinçli bir suskunluk da bence Kur'an'ın evrenselliğine dikkat çeken bir özellik. Buradan da hareketle şöyle diyebiliriz ki asla ama asla Kur'an'da çocuk yaşta evlilik yoktur. Kur'an'dan bunu çıkartamazsınız. İşte İbni İshak gibi, sizin işte Buhari gibi başka başka e, muhaddislerdeki e, hadisleri alırsanız din diye önünüze böyle koyarlar ve siz de öyle kalırsınız. E, o yüzden bunları ne yapıyoruz? Din diye bunları yutturmayacağız, yutmayacağız bunları. Bunlar din değildir arkadaşlar. Bunlar peygamberin <laughs> ölümünden yüz elli iki yüz yıl sonra toplanan, sözel gelenekten toplanan rivayetlerdir. Bunlarla din olmaz. E, İbn İshak'tan alınan e, rivayet evrilip çevrilip farklı farklı kitaplara da sokulmuş. Önümüze ısıtıp ısıtıp getiriyorlar. Yani meselenin aslı bu şekilde. Ayrıca şunu da belirtelim ki İbn İshak Yahudi kökenli, babası Yahudidir, kendisi de Yahudidir. Yani kendisi de Yahudi geleneğine göre yetiştirilmiştir. O gelenekte büyüyen bir insandır. E bunun ne önemi olacak? Şu önemi olacak. Birincisi, İbn İshak Yahudi kökenliyse, e, Yahudi geleneğine göre büyütüldüyse Yahudilerde çok küçük yaşta çocukların dahi evlendirileceğine e, hiçbir itiraz etme, hatta evlendirilebileceğini belirten bir takım rivayetler vardır. O yüzden İbn İshak bunu size aktarırken hiçbir etik problem görmez, hiçbir sorun görmez. Çünkü geleneğinde böyle bir öğreti varsa adam bunu kötü olarak da düşünmez. Ya bu sebepten İbn İshak'ın e, bu rivayetine de bu gözden bakmak gerekiyor. E, efendime söyleyeyim, bir başka meseleye göre de yine rivayetlerde Ayşe'nin babası olan Hazreti Ebu Bekir peygambere hani ısrarlı bir şekilde diyor ki sen kızımla hani evlenecektin. Hani ne oldu? Evlenmeyecek misiniz? Vesaire vesaire. E buradan da şunu hareket, şunu çıkarabiliyoruz. E demek ki Ayşe bu zamanlarda dokuz on yaşlarında değil ki, e, hiçbir baba kızını dokuz on yaşlarında hani hani evlenmeyecek misin kızımla demez ki. Burada peygambere bir e, ısrar süreci var. Bunu görüyoruz yine rivayetlerden aynı şekilde. E, peki o zaman Ayşe ile Muhammed evlendiğinde Ayşe'nin yaşı kaçtı? Bunu da cevaplayalım. Öncelikle şunun altını çizmek gerekir ki kesin bir tarihlendirme yapılamadığı için nokta atışı bir yaş söylemek mümkün değil. Yine rivayetler üzerinden yürürsek Ayşe'nin ablası olan Esma'nın ölüm tarihi ve aralarındaki on küsür yaş farkından, yine Hazreti Ebu Bekir'in yaşından, Hazreti Fatma'nın yaş bilgisinden, Hazreti Ayşe'nin Kabe inşaatı devam ederken Zeyd bin Amr'ı gördük, e, gördüğünden, efendim Kamer suresinin kırk altıncı ayetinin nüzul edildiği vakit Hazreti Ayşe'nin bunu duyduğu rivayetlerinden yola çıkılarak en az on yedi olmak üzere on sekiz, on dokuz, yirmi yaşlarında evlendiği sonucuna varabiliyoruz. Hiç öyle dokuz yaş, altı yaş böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bunu yutturuyorlar. Böyle bir şey yok. on sekiz, on dokuz, yirmi yaşlarında. En az kıyamet kopsa on yedi yaşında evlenmiş. E, burada da ortalama almak şartıyla böyle gibi hani böyle durumlarda ortalama almak en sağlıklıdır. on sekiz on dokuz yaşlarında evlendiğini varsayabiliriz. Evet, günümüzden bakınca on sekiz on dokuz yaşındaki genç bir kızın elli yaşındaki bir adamla evlenmesi bizim geleneğimize, göreneğimize, örfümüze göre değil. Ama biz bin dört yüz yıl öncesinden bahsediyoruz. Daha yüz yıl önce bizim ninelerimiz, dedelerimiz, anneannelerimiz on altı, on beş, on yedi yaşlarında evleniyordu. E bin dört yüz yıl öncesinin Arabistan'ından bahsediyoruz. Peygamberin bu evliliği din değil, Kendi çevresindeki o toplumdaki bir e, geleneğin yansımasıdır. Siz buradan e, ders çıkarıp, din çıkarıp, din devşirmeye çalışıp da elli yaşında on yedi kız yaşındaki kızdan, on sekiz yaşındaki kızdan evlenemezsiniz. Öyle bir dünya yok. Din bunu size söylemiyor. Bunu yapın demiyor. O peygamberin kendi kültürüyle, kendi etrafındaki o e, coğrafyayla ilgili olan bir şey. Bu dinle alakası olmayan bir şey. Hele hele akla sığmayacak iddialarla, Ayşe dokuz yaşında gibi hezeyanlarla hiç mi hiç bu hezeyanlara kulak vermeyin. Ya bu ne dine sığar ne başka bir şeye, hiçbir şeyle bunu açıklayamazsınız. İslam dinine göre bir evlilik yaşı vardır toparlamak gerekirse. Ee, ve rüşte ermesi gerekiyordur bu evlenecek kişinin. Bu yüz yıl önce on yedi olabilir, on sekiz olabilir, beş yüz yıl sonra yirmi olabilir. Bunu bilemeyiz. Burada da Kuran bilinçli bir suskunluk yapmıştır. Evlenecek kişinin rüşte varması gerektiğini söylemiştir. E mantık olarak ergenlikten önce de evlenilmeyeceğine göre Hazreti Ayşe'nin yaşının yine bu şekilde olduğunu çıkartabiliyoruz. Yararlandığım kaynakları konunun uzmanının ağzından dinlemek, dinlemeniz için açıklama kısmına bırakacağım. Muhakkak ama muhakkak bu videoları izlemenizi tavsiye ederim. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve benzeri videolardan haberdar olmak için YouTube kanalıma abone olabilir, videomu beğenebilir, yorumlarda da fikirlerinizi yazabilirsiniz. Teşekkür ederim.